İsmim Muharrem Karaca. Oto Semih firmasında Türkiye geneli satış müdürü olarak çalışmaktayım. Sahadaki satış personellerinin yönetimi, onların sahadaki daha hızlı bir şekilde müşteriye ulaşmaları ve satış kanalının genel itibariyle bütün süreçlerini ben yönetiyorum. Ekmob'dan önceki süreçte tabii karasal düzenle dediğimiz sistemle çalışıyorduk. Müşterinin analizi, müşteriye kazanımı ya da gittiğimiz müşterinin bütün bilgilerine ulaşamıyorduk. Arkadaşlardan gelen ya mail ortamında ya da WhatsApp kanalıyla bazı şeyleri görebiliyorduk. Ama Ekmob'daki sonraki süreçte müşterinin çalışma alışkanlıkları, müşterimizin kimlerle çalıştıkları, müşterinin konum bilgileri ve bunun dışında ilgili yetkili kişilerin bütün bilgilerine ulaşabiliyoruz şu an orada. Ulaştığımız andan itibaren bölgedeki personel değişse bile hızlı bir şekilde oradaki müşterimize ulaşıyoruz. Ulaştığımız zaman da daha hızlı bir şekilde aksiyon alabiliyoruz. Bize artı faydaları bu şekildedir. Yani hem müşterinin kaybını en aza indirmiş oluyoruz, hem müşteri daha hızlı bir şekilde ulaşmış oluyoruz. Ekmob kullanan arkadaşlarımız şöyle, bölge içerisinde değişikliği olduğu zaman oradaki müşterilerin adres bilgilerine, konum bilgilerine hızlı bir şekilde ulaşmaları, müşteride ilgili yetkili kişinin kim olduğu, ne görüşüldüğü, bunların detaylarını girişlerden gördükleri için daha hızlı bir şekilde müşterinin bilgilerine ulaşıyorlar. Burada da 1-0 biz önde başlıyoruz çünkü ilgili kişilerin olduğunu ya da dediğim gibi firmayla alakalı bilgileri gördüklerinden dolayı müşteriye detaylara girmeden hemen satışa da geçebiliyorlar. Bu sektörde çalışan, çalışabilecek bütün firmalara biz bunu öneriyoruz. Zaten Ekmob'un bütün detaylarını gördükleri andan itibaren de çok çok faydalarını görmüş olacaklardır.